Geldiniz. Bugün Örümcek Adam oynuyoruz. Benim sesimi ses.
Burada karakter seçebiliyoruz arkadaşlar. Ben e, bunu çok sevdim, bu karakteri.
Ben TikTok.
Siyah Panter.
Ben TikTok oldum. TikTok.
Burada savaşıyoruz böyle başkalarına karşı.
Tik TikTok.
Ha.
TikTok adam.
Tamam.
Benim motorum bile var.
Burada diğer karakterlere karşı savaşıyoruz.
Ben bir yere geldim.
Gel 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 gel.
Bu kim bu?
Seni taktım buraya.
O bu kimdi?
Hı.
O sensin anne.
O siyah olan benim.
Önümdeki.
Bu en güçlü. Hı. Canı birden çok yiyor. Senin canın çok az kalmış. Sen, heh, evet bak dedim.
Ah. Ben bu bayağı güçlü.
Oh, bu neydi?
O benim anne.
Hı. Tamam, hallettik bunu. Şimdi sende sıra. Benim canım da az kalmış. Bunu yapayım. Ha. Dedim belki halleder ama.
Ah!
Tamam, sen gerisini hallettin.
Ho.
Hmm, biraz canım da olsun benim.
Suda biraz kan.
Bu neymiş? Oo, bu da güzele benziyor.
O ne?
Dur, bunu da kullanayım bir bakalım.
Kanımı dolduruyorum burada.
Heh.
Ne?
Niye olmadı bu sefer? Ne?
O ne?
Oh. Ama fazla can yok etmedi yani. Gerçi o da bir şey kullanıyor şu an galiba da. Hı. Güzel oldu.
Ben motoru aldım, motor aldım bak. Bu motorum var.
Oo. Çekilin. Bu ne? Görünmez oldum. Ha.
O görünmez. Aa, aa, bu takam. Ne kadar güçlü ya.
Uf.
Yardıma geldim anne.
Bir beş saniyesi var. Şu güçlüyü kullanayım bir. Şu kalabalığın içine.
Al sana.
Hı.
Yardıma geldim anne.
Heh, birini hallettim. Aha. Aa, beni de buza çevirdi.
Bir, birisine
Ya çekilin, çekilin. Benim canım çok az kaldı. Hızlanayım. Hop, buradan uzaklaştım. Hızlı bir şekilde.
sen o bendim TikTok'yan.
Oh.
Ama canım çok az kalmıştı, o yüzden ben oradan uzaklaştım. Gerçi öleyim bir şey olmaz.
Hayır!
Bu sefer karakter değiştirmek istiyorum çünkü. Bir daha öldüğümde artık kaçmayacağım.
Ben
Canım az kalsa da. Ne oldu? Kimse kalmadı oyunda.
ne oldu bu?
Oyunda kimse kalmadı. Kalabalıktı ne güzel. Herkes çıktı mı oyundan?
Merhaba anne.
Merhaba.
Orada bir sinir
Gel, orada birisi var.
o önde.
Yok, o görünmez mi orada acaba?
Görünmez galiba.
Aa bak yukarıda biri uçuyor.
Nerede? Oha! Bunu yenemeyiz. Bomba
O da inecek bir zamanı dolsun. O canını dolduruyor herhalde. Ha, geliyorlar yavaş yavaş. Kalabalıklaştı tekrardan.
işte geldi aşağı. Bu kim? O kimdi anne? Bu kim? Sensin.
Yo. Ama bak bu.
Sabah.
Heh. Benim işte. Hayır. Tamamdır. Seni halledeceğim. Ya da sen beni halledeceksin.
Kim?
<laughs> Bakalım şimdi.
Kim?
Hmm, kimi alsam? Hulk'u bir alayım bakalım. Bu sen nasılsın? Ne güçlerin var? Bakalım.
Ben geliyorum.
Hı hı.
Su kim su? O sensin anne. Aa, bu süper mi? Bak süper. Abi.
Aa, sen öldün.
Süper. Ben de Hulk'u alsam ya. Ha? Hulk bana güçlü galiba.
Ama hangi... Ha, bak ben öldüm bile. Bu o kadar güçlü çıkmadı. Ee, ben başka bir tane seçeceğim.
Bunu kars umuyorum.
Hmm,
Sonra Toyu abi.
Thor'u mu seçeyim? Iron Man'i mi? Yoksa Cap... Yok, bu Captain America'yı bir kere denemiştim. Pek sevmedim. Şunu hiç seçmedim.
Şunu sen.
Şunu bir deneyelim bakalım.
Aa, bunun motoru bin abi çıktım var.
Bunun motoru varmış. Huu.
Anne merhaba. Ben bakıyorum. Al.
Aa, ne oldu?
O benim.
O ne güzeldi öyle ya.
He? Oha.
Ha. Bakalım.
Bu kim?
Sen çekil önümden. Sana da geliyor yanlışlıkla.
O yardıma geldim. Benim elimdeki gördün.
Ee, ne var elinde? Ha.
Sinti bak.
Evet. Ben bu buz yaptılar.
Bu var.
Buz bloğuna soktular beni. Ve kıpırdayamıyorum yerimden. Donuyorum çünkü.
Of sana tek adam.
Hop. Hiçbir şey olmadı.
Ben savaştım gördünüz. Ben savaşıyorum sen. Görmüşsünüz.
Hı.
Hemen sokayım suya.
Bu.
Tamam, çok az. Dolayım. Anne! Sen canın çok az.
Hiçbir şey yapamıyorum ya bazen. Evet, canım azaldı bayağı.
Doğdu var senin.
Bir şey olmaz. Bir daha başka karakter seçerim.
Bu ne? Bayağı güçlü Hulk. Bayağı güçlü.
Oo, öldüm. Kafam sallanıyor böyle yerde. Drang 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 diye.
Bak.
Drang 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 drang.
Korksana arkasından.
Hmm, bunu alacağım.
Onun sesi.
Bakalım. Hızlıca öne gidebilecek miyim acaba? Evet.
Aa, bu kim? Ya ben de.
Benim o.
O bendim önümdeki.
Evet, sonunda fark ettim. Çok güzelmiş. Oo, kocaman silahım var. Bir de doğru kullanabilsem. Ay. Seni halledeceğim ben. Hallettim mi onu?
Evet gördüm.
O uçtu ama nereye uçtu? Aa, yok.
Aa, orada. Ben öndeyim. Al sana bakayım. Ben onu öndüyorum. Evet.
Heh, hallettin.
Ben, ben nasıl güçlüymüşüm?
Şu ikisini halledebilsem. Ha. Benim canım az kaldı yine.
Doğdu. Doğdu mu ata?
O sallanıyor kafam yine. Ding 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 diye.
Aa, aa, ben...
Ding ding ding, Spider-Man'i deneyelim. Hadi bakalım. Spider-Man. Spider-Man.
Kim gelmiş konser? Merhaba anne.
Ne yapıyor bu? Oo, ne güzelmiş.
Bu, bugün saat kaç saatteyim? Gördün.
Tam da şu an boşa atıyorum. Bari başkası bak, beş saniye dolma süresi de var, altı saniye falan.
Aa, sonun çok az kalıyor.
Aa, ne güzel bak, şeyin içinde kaldı, örümcek ağının içinde alıyorum böyle.
Bana ne bana?
Oh. Hı.
Bu kim?
Çekilin ya.
Onu. Bir söndürüyorum. Bunu. Bunu. Abi söndürdük. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ya sen orada duruyordun. Ben aslında öbürüne yapmak istedim. Sana geldi. Orada durduğun için.
Al sana.
Nasıl güzel kaçtım. <laughs> Hmm. Uh-oh.
Ben ölüyorum.
Şunlara bir gidelim. Karışalım şunların arasına. Boş boş duruyor burada, sanki ölmek istiyor gibi.
Ha ben öldüm. Tanımı doldurmaya gidiyordu. Neyse arkadaşlar. Bir bunu deneyim. Bu karakteri. Bakayım bu neymiş? Bu harcıyor bu.
Hop.
Görmüşsünüz. Bu neymiş? Oha. Bu neymiş? Bir bakayım.
Ya yanlışını yaptım.
Bu.
Şunu atacaktım onlara.
Arkadaşlar.
Hop. Aa. Kahramanlar yarışıyor arkadaşlar. Kahramanlar. Heh.
Aa, beni.
Yanımdan hızlıca uzaklaştı.
Evet.
Spiderman böyle çabuk uzaklaşamıyor ya.
Aa, bu oyun bir tane birisi kaldı oyunda.
Hep böyle yapabiliyor.
Oyunda. Çok az kişi var oyunda kaldı. Galiba.
Evet, biz de çıkalım o zaman yavaş yavaş. Arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun daha.